Değerli izleyenler, herkese merhabalar. TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da satış baskısı devam eder mi dedik. Bugün de e, gerçi Borsa İstanbul tarafına baktığımızda biraz bankaların etkisini pozitif anlamda hissediyoruz, görüyoruz ama e, genel anlamda yine Borsa İstanbul'da kırmızı bir gün, yurt dışına göre negatif ayrıştığımız bir gün. E, ve bunun nedenlerinin detaylarını ve sonuçlarını konuşacağız biraz bugün e, programımızda. O yüzden hemen Hakan Bey'e dönüp e, Borsa İstanbul'da satış baskısı devam eder mi diye e, bir başlıkla başlıyoruz. Peki devam eder mi diye Hakan Bey'e de sormak istiyorum. Hakan Bey, önce e, biraz nedenlerini konuşalım tabii devam eder miden önce. E, önce bu satış baskısı çünkü biraz yurt dışı kaynaklı gibi algılandı. Aslında etkisi de oldu e, yurt dışındaki e, bankalarda yaşanan sıkıntıların bizde içeride etkisi.
Hı hı.
Ama negatif anlamda bu etkiye e, nasıl diyeyim, Borsa İstanbul tarafından e, etki ve tepki gösterirken pozitif tarafta fiyatlandığında yurt dışı buna herhangi bir tepki göstermiyoruz. Yani negatif haber akışına daha duyarlı hale geldiğini görüyoruz Borsa İstanbul'un. Satışları nasıl açıklayabiliriz sizce? Ve tabii ki ikinci etapta da devamı gelir mi e, bu satışların diye sormak isterim.
Anladım. Ya öncelikle e, hani burada e, bir seçim dönemine gidiyoruz. E, belirsizlik e, algısı var. E, onun öncesinde borsanın dalgalı seyir seyretmesi, bir miktar risklerin e, hani satış yönünde fiyatlanması, daha böyle e, yatırımcının daha güvenli limana çekilmesi, e, biraz kenarda durması anlaşılabilir bir şey. Ki e, biz e, hani e, geçtiğimiz yıl e, bunu sık sık hani sizlerle de yaptığımız programlarda dile getirdik. Dolar bazında e, yaklaşık olarak hani yüzde yüz on civarında bir getirinin e, ardından e, bir iki bin yirmi üçe başlamıştık. E, fakat iki bin yirmi üçe başladıktan sonra hani e, endekste e, çok fazla hız kesmedi. Yani yine beklentiler olumluydu. Hatta biz de bu olumlu yıl sonu beklentileri için olumlu olan taraftayız aslında bakacak olursanız. Endeks hedefimiz yedi bin iki yüz seviyesinde. E, ama dediğim gibi e, hem dolar bazında çok ciddi bir getiri var, hem de önümüzde hani yaklaşık olarak işte bir iki aylık bir süreçte e, bazı belirsizlikler var, jeopolitik riskler var. Bu anlamda e, kar eden e, güçlü getirisi olan yatırımcıların bir bölümünün e, kenarda durması, e, olan biteni bir izleyip bir soluklanması anlaşılabilir bir şey. Ben bunun zamanlamasıyla ilgili olarak belki bir yorum yapabilirim. Hani niye şimdi oldu da daha önce olmadı? Ee, burada bizim aslında süreci de etkileyen tabii e, bir deprem yaşadık. Maalesef hani e, ülkemizi derinden sarsan bir depremin geride bıraktık. Onun arkasından bir takım e, konjonktüre dönük tedbirler alındı. İşte öncelikle yatırım fonlarının hisse senedi paylarının arttırılması, ardından şirket hisse geri alımlarının açıklanması, varlık fonunun e, alımları gibi e, bazı tedbirler açıklandı. Benim tahminim e, zaten o tarihlerde de satmayı düşünebilecek bazı yatırımcıların veya seçime işte pozisyon azaltarak, kar realize ederek girmeyi düşünebilecek bazı yatırımcıların bu o, yapılan düzenlemelerin etkilerini görmek istemiş olabilirler. O biraz e, süreci geciktirmiş olabilir. Bu döneme sarkmasına neden olmuş olabilir. Ama aynı neticede bir kar satışının ben e, karlılık veya piyasada temel finansallarda bir bozulmadan ziyade bu e, karları realize edip e, beklentileri önümüzdeki süreçte nelerin olup biteceğini görmek isteyen kârdaki yatırımcıların e, hisse satışlarına bağlıyorum açıkçası. Çoğunlukla böyle bu.
Peki e, aslında iki bin yirmi iki yılını çok iyi bir getiriyle tamamladık dedik sizi de e, söylediğiniz gibi hem T L hem de dolar bazlı olarak ama yılbaşından itibaren baktığımızda artık e, bir çeyreklik dönemi kapatıyoruz.
Hı hı.
E, şunun şurasında işte e, bu hafta Mart ayını bitirmiş olacağız.
Evet.
Birkaç işlem günümüz kaldı.
Hı hı.
Yılbaşından itibaren Borsa İstanbul tarafında yüzde on üçlük bir kayıp var.
Evet.
Ee, peki bu durumda model portföyünüzle bir Borsa İstanbul'daki kaybı karşılaştıracak olursak e, biraz model portföyünüzün performansını da e, aslında masaya yatıralım istiyorum.
Hı hı. Tamam. Şimdi orada biz e, geçen ayın ortasında, e, e, pardon bu ayın ortasında bir e, strateji raporu çıkardık. Onun öncesinde de hemen devremin ardından model portföyde bazı güncellemelere gitmiştik. İşte borsa açıldı, ayın on beşiydi yanılmıyorsam, on beş Şubat, on altısında da bizim model portföy güncellemeleri çıktı. E, model portföy güncellemelerinden öncesinde de geçtiğimiz yılın Kasım ayından başlayarak e, tematik olarak e, perakende sektör temasını işaret ettik yatırımcılara. E, biraz detaya gireyim burada. Şimdi arkadaşlarımdan da gelen iki bin yirmi üç yılının kar değerlendirmeleri var önümüzde. E, zaten bu strateji raporunda da bahsediyoruz bundan. Buraya baktığımız zaman e, hani e, Banka dışı sektörlerde bizim beklentimiz e, satışların, satış hacminin yaklaşık yüzde altmış civarında, işte karların ve FAVÖK'ün de yaklaşık yüzde elliler civarında büyümesi yönünde. Şimdi konuya buradan baktığınız zaman e, satışlarda enflasyonun hafif üzerinde, bizim bu arada yıllık enflasyon ortalama beklentimiz de yüzde elliler civarında iki bin yirmi üç yılı için. Yani buradan baktığınızda satışlar tarafında e, reel bir büyüme, karlılık tarafında da enflasyona paralel bir artış görünüyor banka dışı şirketlerde.
elli civarı.
Tabii bunu yaparken bir takım düzeltmeler yapıyoruz. Mesela e, üç tane önemli şirket var. Türk Hava Yolları, Ereğli, e, Tüpraş gibi. Bunlar iki bin yirmi ikide çok güçlü bir bazda hareket ettiler. E, ve e, iki bin yirmi üç performansları küresel fiyatlamalara ve gelişmelere bağlı. E, bunların mesela kar rakamları bazın da etkisiyle e, zayıflayacak. Bu şirketleri çıkararak baktığımızda az önce dediğim gibi enflasyona paralel bir karlılık var. Bankalar tarafındaysa yüzde yirmi üç civarında bir daralma olur diye öngördük. Şimdi daha biraz daha detaya girip baktığımızda hani karlılıkta hangi şirketler ön plana çıkıyor diye burada bize hani ön plana çıkan şirketler genelde gıda, gıda perakendiciliği, içecek gibi şirketler. Bunun yanında perakendiciliğin gıda dışı kolları, işte tekstil perakendiciliği gibi şirketler ön plana çıktı. Şimdi biz bu neden bu şekilde oluyor? İhracatçı şirketlerin kâr marjlarında bir daralma olacak kaçınılmaz olarak iki bin yirmi üç yılında. Bu da işte yurt dışındaki fiyatlamalarla, maliyet fiyat maliyet artışlarıyla yurt dışındaki fiyatlamaların paralel gitmemesinden, yani kurun bir miktar işte enflasyona paralel artmaması ihracatçı şirketlerin maliyetlerini arttırırken satışlarını aynı oranda büyütemiyorlar. Dolayısıyla marjları da daralmış oluyor. Yani bu konjonktürde biz genel olarak e, perakende sektörü öne çıkar diye düşündük ve buna dönük hisseler tercih etmeye başladık. Yani neticede ne yaptık? Bizim portföy işte e, biliyorsunuz, ben bir kez daha sayayım. Arçelik, B İ M, Endeks, İndeks Bilgisayar, Koç Holding, Lokman Hekim, Logo, Mavi, Pegasus, T A V, Tüpraş, Yapı Kredi ve Yataş'tan oluşan bir model portföyümüz var. Burada en son değişikliklerle işte Koç Holding'i aldık, e, Logo'yu aldık e, yakın dönemde. E, bunlarla birlikte de bizim sene başına göre e, endeks performansımız, model portföyümüzün performansı, yani yatırımcı eğer bizim model portföyü tarihi tarihini birebir taklit edebilseydi getirisi yani zararı olmayacaktı. Başa baş seviyede kalmışız. Dolayısıyla aynı dönemde endeks de sizin dediğiniz gibi yüzde on üç düştüğü için endeksi şu anda yüzde on üç buçuk yenmiş görünüyoruz. Yani şu anki getirileri itibarıyla. Ee, yani bu anlamda iyi bir performans sergilediğimizi, doğru bir tercih yaptığımızı ve stratejimizin doğru olduğunu, yani tematik hisse seçimlerimizin doğru olduğunu söyleyebilirim.
Peki şimdi biraz daha sıcak gelişmelerden de bahsedelim. Banka karları geldi. Oraya geleceğim ama öncesinde Kayhan hemen sana dönüp Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması var. Sıcağı sıcağına ee, sevgili Hakan Bey de anlattı. Yani biraz daha e, enflasyon e, beklentisi yüzde ellilerde e, olduğu için aşağı yukarı e, nedir? İşte gıda perakendeleri seninle de konuşmuştuk. E, daha buna yönelik, iç pazara yönelik e, şirketleri e, göz önünde bulunduruyoruz demiştin sen de daha önceden. Ama şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması şu: doğalgaza Nisan ayında yüzde yirmi indirim geliyor dedi. O yüzden hemen şimdi gözüm diğer taraftan e, sanayi şirketlerine döndü. E, olumlu olumsuz e, şimdi biraz daha e, buraya yönelecek olursak bu haberin etkisini de konuşalım istersen.
Anladım. Yani teşekkürler. Şimdi benim bildiğim kadarıyla böyle zaten belli şirketler işte madencilik, rafineri vesaire bunlar günlük referans fiyat denen bir e, mekanizmadan kullanıyorlar. Orası zaten hani herhalde Ekim zirvesi, e, Ekim'de zirveyi gördü dersek oradan yüzde altmış falan aşağıda e, daha dinamik fiyatlıyor günlük referans fiyat ama tarifeyi BOTAŞ açıklıyor her ayın e, başında. Yani dolayısıyla belli ki sanayide de bir e, yüzde yirmi indirim yapacaklar. Zaten bir alan da var orada indirim yapmak için. Çünkü e, tahmin ediyorum, bu biz formülasyonu tam bilmiyoruz ama o e, Hollanda'daki T T F endeksini belli bir e, gecikmeyle takip ediyor BOTAŞ'ın e, fiyatları da. İşte bir yüzde yirmi daha indirim gelirse böyle kırk, e, kırk beş euro seviyelerine gelmiş olacak megawatt fiyatını konuşursak. O da şu an Avrupa'daki fiyatlara paralel. Ben bunun üzerine Avrupa'da bir e, ekstra indirim gelmezse e, indirim olmasını bekleyen muhtemelen buralar e, kalıcı olur. E tabii şimdi burada Şişecam için e, üçüncü çeyrekten itibaren, daha doğrusu Ekim'den, Ekim iki bin, Ekim, Ekim iki bin yirmi ikiden itibaren fiyatların e, yüzde altmış aşağıya geldiğini düşünürsek hani, e, Şişecam'ın da doğalgaz, Türkiye doğalgaz toplam maliyetlerinin yüzde yirmi ikisini e, oluşturuyor. Ciddi pozitif e, etkilenmesi anlamına e, gelecektir. Yani keza burada doğalgaz e, kullanımı yüksek e, seramik üreticileri var, işte Ege Seramik, Uşak falan. Onlara da olumlu yansımasını e, beklerim ben. Tabii şöyle düşünmek lazım. Bu e, şirketlerin bir şekilde fiyat arttırmasını, arttırmamasına da sebep oluyor. Belki bir noktada indirim e, yapmaları gerekecektir. Ama şu anda e, benim piyasada duyduğum öyle bir şey e, yok. Yani dolayısıyla ilk çeyrek bu arada bunun etkisini görmeyiz. E, çünkü şimdi Ekim'de gördüğü için zirveyi hem dördüncü çeyreği etkiledi hem de birinci çeyreği etkileyecek. Muhtemelen ilk çeyrek marjlar zayıf gelecektir.
ikinci çeyrekten itibaren üçüncü çeyreğe de e, yansıyarak özellikle şirketlerin Türkiye marjlarının e, iyileştiğini göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Maliyet kaleminde. Peki sıcak gelişmelerden ee, devam ediyorum. Banka karları geldi. Sıcağı sıcağına sevgili Hakan Bey de programa başlarken e, dedik biz de sıcağı sıcağına geldi. Hemen o zaman programda da yorumlarız diye. Hakan Bey, e, banka karlarını da dinleyelim sizden. Hemen sıcak e, ilk yorumu sizden alalım böylelikle.
Tabii. Tabii şimdi banka karları yirmi altı nokta iki milyar gelmiş toplam sektörün Şubat ayı karı. Bir önceki ay otuz dokuz nokta üç milyardı. Yani arada bir on üç milyarlık, yüzde otuz üçlük, yani üçte bir azalmış önceki aya göre. Burada e, benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Bankaların şimdi net faiz gelirleri kaleminde e, bir e, işte menkul kıymetlerden kaynaklanan e, gelirler var. Ben onu ayrı ayıkladım. Diğer e, gelirlere baktım, diğer faiz gelirlerini ve faiz e, giderlerini düştükten sonra baktım buna. E, şimdi önceki aya göre çok dramatik bir şekilde e, net faiz geliri menkul kıymetler hariç, menkul kıymetleri ayrı tutmamın sebebi de TÜFE endeksi menkul kıymet gelirleri var onun içerisinde, enflasyondan etkileniyor. E, bunu hariç tutarak baktığımda e, ciddi bir zayıflama var. Yani e, mesela bu hariç tutulduğunda e, rakamlar bir önceki aya göre özel bankalar grubunda yaklaşık yüzde yetmiş kadar zayıflamış. Kamu bankalarında yine bir önceki ayda da zayıf rakam vardı, eksilerdeydi. Yani e, menkul kıymet hariç faiz gelirleri faiz giderinin altında kalıyordu kamu bankalarında. Bu daha da genişlemiş e, buradaki eksi rakam. E, özel bankalar tarafında da e, ciddi anlamda dediğim gibi yüzde yetmişe düşmüş. O da başa baş sıfır noktasına yaklaşmış. Yani dolayısıyla bunun işaret ettiği nokta çok açık. Yani bankacılık tarafında biliyorsunuz hani bir süredir e, ticari kredi faizleri e, düşüyordu, aşağıya geliyordu. Buna karşılık mevduat tarafında mevduat faizleri de işte en son yüzde yirmi sekizler civarında ortalama Merkez Bankası verisi üzerinden ortalama bu civarda. Tabii e, piyasada çok daha yukarısında mevduat faizi de bulmak mümkün. Yani neticede kredi faizlerinin düşük kaldığı, e, mevduat maliyetinin giderek arttığı bir ortamda bankalar e, faiz tarafında para kazanmamaya başlamışlar ve bunun yansımaları da var e, Şubat ayı verileri içerisinde. E, nereye gideriz? Hani ben e, açıkçası bir daralma bekliyordum bu ayın verisinde ama benim beklediğimin e, epey bir üzerinde oldu. Ben yüzde on beşler civarında bir daralma beklerken yüzde otuzu aşan bir daralma var. Aylık karlar e, bir önceki çeyreğe kıyasla da ben daha önceki projeksiyonlarımda bu yılın işte başlangıcında bizim geçtiğimiz yıla göre banka karlarının yüzde yirmiler civarında azalacağını öngörmüştüm ama muhtemelen rakam bunun çok daha üzerinde olacak. Bir ihtimal yüzde kırklara yaklaşan düzeyde bir kar daralması görebiliriz. Hani bankalar tarafında da aslında E, piyasayı olumsuz yönde, piyasanın motivasyonunu olumsuz yönde etkileyebilecek bir sonuç e, olarak değerlendirilebilir bu bankacılık sektörünün Şubat ayı verileri. Bunun bir bölümü tahmin ediliyordu. Dediğim gibi ben kendi açımdan biraz beklediğimden e, yukarıda geldi net faiz marjındaki daralma.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi sosyal medyadan da bana sorular geliyor. Özellikle kamu bankalarındaki kayıtlı sermaye tavanının arttırılması, e, bunun e, hisse fiyatları üzerinde bir etkisi olur mu diye.
Hı hı.
E, bir oraya da değinelim isterseniz. Kamu bankaları ve özel bankaları hep zaten sohbetimizde e, ayrı ayrı ele almıştık. E, ama hani fiyatlama üzerine bir etkisi olur mu Hakan Bey?
Hı hı. Ya şöyle şimdi e, kamu bankaları e, bu e, işte e, tahsisli sermaye arttırımları yapılıyor. Tahsisli sermaye arttırımlarında kamu bankalarına aslında sermaye olarak konulan tutar e, ihraç edilen hisse sayısının epey üzerinde. Yani normalde işte bir liralık e, nominal değer üzerinden birebir olur bu rakam. Ama işte tahsisli yapıldığı için e, burada şirketin e, halka açıklık oranı da korunmaya çalışıldığı için e, bir miktar e, primli hisseyle tahsisli varlık fonunun sermaye koyması şeklinde bir arttırım yapılıyor. Bunun neticesinde kamu bankalarının halka açıklık oranları e, düşüyor. Yani benim yaptığım hesaplamaya göre birinde sekiz buçuk, diğerinde de altı nokta üç diye yanılmıyorsam, yani Halkbank'ta sekiz buçuk, Vakıfbank'ta altı nokta üç seviyelerini gerilemiş durumda. Şimdi halka açıklıklar bu denli düştüğünde e, yani piyasada doğru fiyatlamayı yapmak zorlaşıyor açıkçası. Hani bunu oynaklık anlamında artabiliyor.
Oynaklık artabilir.
Bu her iki yönde de etkileri açık hale gelebiliyor. Yani yukarı yönde hareketler de görebiliriz bu anlamda. Hani aşağı yönlü hareketler de görebiliriz. Burada çünkü e, katılımcılar azaldıkça bu hisselerde hani e, fiyatları hareket ettirmek e, yüklü bir yatırımcı grubu adına kolaylaşıyor. E, böyle bir niyet varsa hani şey olabilir tabii ki. Hani bu anlamda daha önceki şeyde gördük biz bunu. E, daha önce e, yine tahsisli hisse e, sermaye artışları yapıldığında yine azalmıştı. Yani yüzde yirmi beşlerden bu seviyelere geldik biz aşama aşama. Üçüncü tahsisli e, sermaye artışı bu. Ya her seferinde hani e, şey azaldıkça, e, halka açıklık oranı azaldıkça dönem dönem piyasanın işte ivmesine bağlı olarak yukarı yönlü hareketler görebiliyorduk. Ya ben bu ihtimal dahilindedir. Ama dediğim gibi bu finansal e, yapıda bir değişiklikten ya olumluya gitmeyi yansıtmaktan ziyade hisse senedindeki halka açıklık, yani alınıp satılabilen hisse sayısının azalmasıyla ilgili bir durum.
Peki e, hazır oynaklıktan bahsetmişken e, şimdi başka oynaklığı artan bir sektöre döneceğim. Telekom tarafı. E, Kayhan, burada e, tahsis sermaye artırımı da olmadı, e, işin şakası bir yana. E, buradaki oynaklık e, niye bu kadar arttı son zamanlarda? Hani oynaklık arttı diyorum çünkü e, net bir şekilde yukarı ya da net bir şekilde aşağıda e, gitmiyor. Yani e, çok sert bir şekilde yukarı hareket görüyoruz, dönüyoruz bakıyoruz aynı sertlikte aşağı e, yönde bir hareket görebiliyoruz. E, bu da dalga boyunu artırdı. E, peki telekomlar e, özelinde bu oynaklığın artmasının temel bir gerekçesi var mı?
Aa, teşekkürler. Yok, ben de tam olarak kestiremiyorum niye öyle hareket ettiklerini. Yani orada birazcık hikayeyi çizmek çok zorlaşıyor. Çünkü sonuçta varlık fonu yönetiminde ve burada yani regülatif otoritenin çizeceği perspektif bu şirketler için çok önemli.
Hı hı.
Yani işte nasıl bir altyapı e, kurulacak, stratejik öncelikler ne olacak, beş G'ye nasıl geçilecek? Yani bunun A noktasında seçim olduğu için bir yönetimle bir yönetimin yapma şekilleri farklı olabilir. Ya diğer konular da işte Türk Telekom mesela imtiyazının uzatılması için e, başvurmuştu. Bu iki bin yirmi altıda bitecek. O imtiyazla ilgili bir netleşme olmadan, yani ne kadar uzatılacak, ne kadar ödeyecek Türk Telekom e, bunun için bir hikaye yazmak e, çok zorlaşıyor. Keza iki G ihaleleri var aslında, işte onların da bu sene içinde yenilenmesi lazım. Ben ikisinin de seçime kadar olmayacağını e, düşünüyorum. Yani dolayısıyla biraz oradaki A noktasında seçim olması çok yakın bir dönemde oradaki öngörülebilirliği değiştiriyor. Yani farklı bir yönetim gelip farklı hikaye de çizebilir, üst yönetimleri vesaire de değiştirebilir. O yüzden orada ben yani pozisyon almak için çok uzun vadeli, çok çok uzun vadeli bakmıyorsam hani birazcık e, seçimin neticesini ve ondan sonra çizilecek e, yolu beklerim. Yani benim e, fikrim, eğer mevcut durum devam ederse Türk Telekom'un e, imtiyazlarını çok iyi şartlarda yenileyecekleri e, yönünde. Ya bu arada zaten bilançoya bakarsanız Türk Telekom'un yani çok ciddi bir dışsal kaynak bulmadan veyahut da başka bir kar merkezi kurmadan çok imtiyaza ödeyecek bir şeyi de yok. Yani bu sefer yıllarca faize çalışmak durumunda kalır veyahut da orada bir sermaye artışı yapılır ama yine bir elden bir ele durumu e, oluyor. Bilmiyorum, biraz e, karışık durum. Do- Dolayısıyla e, hani seçimden önce çok bir hikaye anlatmak zor telekom sektöründe bence. Biraz oynaklık belki ondan olabilir diye düşünüyorum.
Biraz gri bölgede diyorsun o yüzden, değil mi?
Evet.
Yani net siyah ya da beyaz diye yorum yapmak da zor. Ee, ama e, buradan bir be- beyaz eşya sektörüne de geçelim. Şubat ayı e, verisi de geldi, satış rakamları geldi. Nasıl geldi? Beyaz eşya sektörünü de bir değerlendirelim istersen Kayhan.
Ee, beyaz eşya iç piyasa oldukça kuvvetli. Yani Şubat'ta çok kuvvetli değil ama Ocak'ta zaten yüzde yirmi dört mü yirmi altı mı bir büyüme e, vardı. Onun üzerine iç piyasa bir yüzde iki daha büyüdü. Böyle baktığınız zaman ilk iki aylık periyotta yüzde on üçlük bir artış var ki iyi bir bazdan e, geliyor. Ama ihracat e, zayıf geldi. İşte orada Şubat ayında yüzde on altılık bir e, daralma var. Tahmin ediyorum o da iki aylık daralmayı yüzde on üçe e, getirdi. Şimdi sektörün satışlarının yüzde yetmişi de sektör demeyelim de burada Arçelik, Vestel, Beyaz diye bakarsak e, satışların yüzde yetmiş beşi ihracat tarafında. Dolayısıyla beyaz eşya sektörü için ihracat e, daha önemli. Özellikle Vestel beyaz eşya için, çünkü onun Türkiye dışındaki bütün satışı Türkiye'den ihracat. Şimdi ben Vestel beyaz eşyayla e, konuştum. Tabii burada tam rakam e, telaffuz edemem kamuya açıklanan bir şey olmadığı için ama hani sektör verilerini çok yansıtan bir durum yok onlarda. E, yani yüksek çift taneli e, büyümeler e, var benim anladığım kadarıyla. Tabii burada e, açıklanan veriyle birazcık kendi metodolojileri e, sapma yapabiliyor. Yani birebir değil ama yani birinin on beş dar, birinin on üç daraldı, diğerinin işte çift taneli büyüdüğü bir durum olamaz. Yani dolayısıyla birazcık e, çok pozitif ayrışmış diye düşünmek lazım bence e, Vestel Beyaz'ı. Ama e, karlılık tarafında tahmin ediyorum hala e, çok ciddi bir toparlanma e, göremedik. Yani kurun yatay olması belli, e, maliyet baskılarının işte stoklardan devam etmesi dolayısıyla ama satış tarafı e, görece iyi diye tahmin ediyorum Vestel Beyaz'da. Arçelik'in daha sektöre paralel bir performans gösterdiğini düşünüyorum ama Arçelik için de Türkiye'den ihracatın payı görece azaldı. Böyle yüzde kırklar seviyesinde tahmin ediyorum. Çünkü hem işte Avrupa'ya servis eden Romanya'daki bir fabrika var, hem de işte Asya Pasifik'te e, üretim yapan operasyonları var. İşte e, Mısır fabrikası geliyor şimdi. E, dolayısıyla hani Arçelik'te de etkisi, ya daha doğrusu ihracattaki düşüşle iç piyasadaki büyüme birazcık birbirini dengeleyebilecek e, konumda. Yani dolayısıyla bizim baktığımız sektörler için e, o kadar kötü bir resim çizmek e, zor ama şeyi söylemek lazım. Şimdi bizim ana pazarımız Avrupa olduğundan dolayı oradaki bir e, zayıflığa işaret ediyor. Dolayısıyla Arçelik'in Avrupa'daki işlerinin de e, bir miktar zayıf etkilenmiş olması e, olası. Son olarak şunu da ilave edeyim. Tabii baz etkisi de var burada. Yani Avrupa'daki zayıflama e, yılın ikinci yarısında başladı geçen sene. Dolayısıyla ikinci yarıda, daha doğrusu ilk yarıda görece yüksek bir baz var. Biz yılın ikinci yarısında e, ihracat hacimlerinde toparlanma göreceğiz e, diye tahmin ediyorum. Çünkü Avrupa'da da belli dengeler yavaş yavaş yerine oturdu. Birazcık ekonomik veriler e, toparlıyor. Enerji fiyatları e, normalleşti. Dolayısıyla böyle ikinci yarıda orada da daha iyi bir görünüm olacak bence.
E, birleşme hikayesinden dolayı hala ben Arçelik'i e, favorim sektörde. Zaten Hakan abi de bahsetti. E, en çok önerilenler listemizde tutuyoruz.
Yani hah, onu soracaktım. Uzun vadeli düşünen için hani bu satış verisini yorumladık biz tabii, o yüzden daha kısa vadeli çeyreklik bazda belki yorumladık. Ama uzun vadeli düşünenler için e, Arçelik'i daha ön planda tutuyorum diyorsun değil mi Kayhan?
Ya evet, e, bunu üç dört yayın önce detaylı anlatmışım, hatta iki kere, o yüzden çok detaylamayacağım ama yani Whirlpool Avrupa'yı çok iyi şartlarda aldılar.
Doğru.
E, çok ciddi bir varlık edinimi oldu orada. E, karlılığı düşük olduğu için aldıkları, e, varlıkların on dört tane fabrikadan bahsediyoruz burada. Bir şekilde onları dönüştürülebilirlerse, e, bekledikleri şekilde tabii korkunç bir değer yaratımı getirecek şirket için.
Hı hı. Ben tabii burada da soruları gördüm. Emlak konut, Ereğli soruları var, Koza soruları var. Çok fazla farklı farklı sektörlerden sorular var. Onları da not alalım. Bir önümüzdeki yayınlarda konuşmak e, üzere diyeyim. Belki Kayhan kısa bir e, sen Koza yorumuyla bugün kapatırsın.
Ya şöyle birkaç tane soru gelmiş benim alanıma giren, belki bahsedilebilir. İşte Ülker'i sormuşlar.
Kısa kısa aynen Ülker var.
Bir, bir önceki yayında anlattım Ülker'i niye burada bir, bir buçuk senelik bir fırsat penceresi olabileceğini, hani şirketin, e, özetle iki bin yirmi beşteki Euro bondunu, e, yere finanse edene kadar nakit akımı tarafında da iyi sonuçlar açıklamasının muhtemel olduğunu düşünüyorum.
Evet, kısa kısa
Hani oradan, e, bir bence pozitif ayrışması olabilir dönemsel olarak ama buradaki bir M and A vesaire, e, aktivitesi, işte geçmişte Önem Gıda'nın satın alınmasında olduğu gibi şirkette yani değer azaltıcı da, e, olabilir. Yani Tekfen'in bilançosu iyi geldi ama tek seferlik, e, bir kalemden, yani burada Azerbaycan'daki iştiraki Asfen'in varlıklarının yeniden değerlenmesinden geldi bütün kar. Yoksa onun dışında çok çok ciddi bir pozitif ayrışma, e, yok Tekfen'de. Yani taahhütle ilgili de belirsizlik devam ettiği için orada da temiz bir yatırım hikayesi, e, ortaya koymak zorlaşıyor. Gübrenin de biraz ilk yarı, e, rakamları zayıf gelecek. Yani Tekfen bu arada korkunç ucuz tabii. Bugün hani bu fiyatın yarısına bile, iki katına bile yeniden yerine koyamazsınız. Belki sadece Toros'u bile ama, e, yani taahhüt tarafında bir hikaye yazılamıyor olması orada yatırım teması yazmayı yani zorlaştırıyor. E, kozalarında ben pahalı, koza altının pahalı olduğunu, e, düşünüyorum. on sekiz virgül dokuz lira hedef fiyatın, bu kadar ciddi geri alım yapmaları bence kötü bir, e, sermaye alokasyonu.
söylemiştin. Hı hı.
Ama Koza Anadolu Metal'in hani burada direkt orada yüzde kırk beş noktada ona göre iskontolu hala birini almak gerekirse Koza Anadolu, e, Metal daha mantıklı olur diye düşünüyorum ama, e, Kozal'da dediğim gibi hani fikrimi, yani biraz değerlememi değiştirecek bir gelişme olmadı. Bu çok ciddi yükselişi de dolar bazında bir proje dışında açıklayacak e, bir şey olmadı. E, her şeyi sormuşlar bu arada. Ya Turkcell de sorulmuş. Biraz telekomlardan bahsettik. Hani o zaten Turkcell'i de o kıvamda değerlendirebilirsiniz. Ee, yani özellikle bu dolar bazında abone başına gelirleri arttırıp bu yatırım hikayesinde mantıklı bir e, öngörülebilir bir patikaya oturturlarsa yani bu telekomlar çok değer yaratabilir e, şirketler ama bununla ilgili işte yani kamu burada oyun kurucu, orada daha şeye bir hikaye yazılması lazım.
Da belirsizlik var.
Ee, bizim anlatabileceğimiz, rakamlarımıza koyabileceğimiz bir hikaye yazılması e, lazım. Benim tarafta gördüklerim bunlar.
Kayhan, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, diğer sorularınız için de ben de notlarımı aldım. Ee, burada izleyenlere de hemen durayım. Hakan Bey, çok teşekkür ediyorum. Yine e, bankacılık yorumunuz için sizin de ağzınıza sağlık. E, efendim bugün programımızı noktalıyoruz ama bundan sonraki yayınlarımızdan haberdar olmak için e, siz tabii ki bizi takip etmeyi, yayınlarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın diyelim. Haftaya çarşamba günü sözleşelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.